Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni YouTube videoma, Türkçe vloguma bugünlük hoş geldiniz. Ben şimdi yine tekrar <laughs> kuzenime gidiyorum. Gerçekten bu hafta full kuzenime gittim yani resmen neredeyse. Üçüncü gün kuzenime gidiyorum yani. Ama mutluyum yani. Severim kuzenimi, çok tatlı. <laughs> Kuzenim de babasıyla anlaştı. Gelmeyecekmiş Türkiye'ye, köye. Pardon arkadaşlar, benim fazla kaçma galiba. Bu sıcaklara şimdi tramvay durağına yürüyorum yani. Çok sıcak ama yine de yürümek istiyorum. Yürümek çünkü güzel oluyor. Yürüyüş güzel oluyor ama bu sıcakta değil yani birazcık daha serin olsa, güneş birazcık daha tepemizde olmasa iyi olurdu ama neyse, ne yapalım hani havaya da karışılmaz yani. Gidiyorum şimdi kuzenime doğru. Of, Türkiye'de yani video çekeceğim için o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Çok mutluyum aslında Türkiye'ye gideceğime. Çünkü orada bir sürü şeyler çekebilirim. Yani Viyana'da çekemediğim şeyleri Türkiye'de çekeceğim. Avusturya'da pardon, Avusturya'da çekemediğim şeyleri Türkiye'de çekebileceğim ve çok mutluyum yani ben şu an. <laughs> Türkiye'de de yani 5 kilo vermeyi planlıyorum. Sonra bir sene boyunca o kilomu tutmaya, tekrar siyah siyah ekmeğe yoğunlaşmaya, beyaz ekmeği tamamen bırakmaya çalışmam lazım. Diyetimin ilk günüydü bugün, doğru ya. Gece çikolata yedim ama yine de yani böyle bir taneydi yani. Onun yarısını yesem günde bana yeter hadi böyle, o zaman bitirmiş olurum kapasiteyi. Evet. Dediğim gibi. <laughs> Ve evet, sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Türkiye'de havalar nasıl? Burada zaten kavurucu sıcak dediğim gibi. Türkiye'de havalar nasıl? Orada da kesin sıcaktır. Hani yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Ve evet, dosyalarımı dün aldım da ama yani daha kağıt koymadım içine. Onu sizlerle beraber haftaya yapacağım. Ve babamla saydık ne almam gerektiğini. Sadece 3 şey almam lazım. Onlar da hemen alınır. Ayakkabı, mayo. Bir de jiletim için bir bıçak, hani ağzı kesebilmem için sakalımı filan. Sakal bakımım zaten geçen hafta tamamlandı ama saç bakımı, yani saçımı kesmem lazım haftaya. Onu da zaten göstereceğim size. Önceden nasıl görünüyorum, sonradan nasıl oluyor, onu haftanın ortasında da Türkçe çekmem lazım. Çok çok valla karnım ağrıdı. Karnım ağrılar girdi arkadaşlar ya. Oo, çok ağrıyor karnım. Allah'tan tramvaya gidiyorum da yani yaya gitmem gerekmiyor onun evine. Güneş de tam tepemde. Ne yapacağım bilmiyorum artık ben her gün ona gitmek için. <laughs> Köyde de ders çalışacağım ama size de göstermeyeceğim çünkü sıkıcı. Evet.
Ay. Oy oy oy. Kavruldum arkadaşlar. Kışın da böyle bir haftalık İstanbul'a gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hani bir İstanbul vlogu falan da çekmek isterim. Ama yani bakalım kısmetse, derslerim iyi olursa yapacağız. Çekeceğiz yani, gideceğim. <laughs> 4 tane selfie çektim. İşte kanal resmi, video resmi için. Dün duş aldığım için şimdi gerek duymadım almaya çünkü temizdim zaten. Dün ne koşturdum ne zıpladım <laughs> falan, yani çok terlememiştim hiç. Neredeyse. O yüzden yine aynı yüzlerleyim yani, merak etmeyin. Türkiye'de daha çok güzel kombinlerim olacak. Onları da size göstereceğim. Çok heyecanlıyım ya. Annemgile gitmek istemiyorum, gitmek istemiyorum diyorum. Sadece köy yüzünden ama yani şehire gittiğimde yani güzel olacak arkadaşlar. İnanıyorum yani. İnşallah babam da araba kiralar da arabayla gideriz. Yani sonra dersime falan. Hani minibüse falan para vermek istemiyorum. Ve bir de şimdi bakıyorum ki tramvaya 4 dakika kalmış yani. 4 dakika beklemem gerekecek. Allah'ıma bin şükür, çok şükür yani. Allah'ım yüce Allah'ım, seni çok seviyorum. <laughs> Oh yani evet, dediğim gibi. Derslerim bu aralar zaten böyle hani yapamıyorum. Matematik dün çalıştım. Dün mü geçen gündü galiba, bir gün önce. Çalıştım, bir konum daha bitti. Onun bir diğer formülünü daha yapmam gerekiyor. Hepsini öğrendim aslında. Üçünü de öğrendim. Onları sadece aklıma kazmam gerekiyor. Onu telefonuma kaydedeceğim falan. İngilizce kelimelerimi devam yazmam gerekiyor. İngilizce dosyam yani neredeyse ne koyacağım belli. Yani o yüzden yani çok rahatım. Bir tek matematik dosyam, yani işletme dosyama ne koyacağım bilmiyorum. Resimleri çekmem lazım onun bugün. Üçüncü sınıfın konularının resimlerini birazcık çektim. Yani hepsini neredeyse hepsini çektim. Yani fiyat hesaplaması. Onları çektim. Maliyet falan mıydı neydi unuttum onu şimdi Türkçesini arkadaşlar. Bir videomda açıklamıştım zaten ama eski kanalımda, diğer kanalımda, Kral Devran kanalımdaki videolarımı da izlemek için linki aşağıya bırakacağım kanalın. Onu da göreceksiniz. Ders çalışıyorum vlog'u galiba. Galiba hatırlamıyorum tam olarak. Oradaydı galiba. Of kavurucu sıcak ya. Öldüm ben. Kuzenimle şimdi video fikri bulmaya gideceğiz. Hani konuşacağım. Ona sormam lazım hangi video fikirleri iyi diye. Evet. İşte öyle.
Of, daha 4 tane videom kaldı yani şey yapmam, yüklemem gerekecek. Bundan sonra rahatım arkadaşlar. Kırmızıdan geçiyorum resmen ama neyse. Bir kerelik yani rahat. Aa, yeşil oldu zaten ayağıma basar basmaz. O yüzden sorun değil. Ve bir de hemen terledim yani dışarı çıkar çıkmaz yani. Berbat bir hava bugün yani, berbat. Öyle böyle değil arkadaşlar. Şimdi hep havadan bahsettiğimi fark ettim. Yani ben bir dizi de izliyorum birazcık. Yani birazcık dediğim sahnelerini izliyorum. Yani yeni bir dizi başlamak istemiyorum. Çünkü daha çok dizim var o yüzden. Kardeşlerimi izliyorum zaten. Hem Kırmızı Oda'yı daha bitirmedim. Sadakatsiz 3 dizim var benim şu an. Kırmızı Oda, Sadakatsiz, Kardeşlerim. Bu 3 diziyi izliyorum ben şu anda. Ve şeye başlamak istemedim. Hani şey, O Hayat Benim. O Hayat Benim dizisini izleyenler var mı aranızda? Yani bir bana yorumlarda yazabilir misiniz? Hani Efsun'u ben çok beğeniyorum. Efsun çok komik. Ve bir de Hülya çok komik. Onlar çocuk yapmak isterken falan böyle vurma yapma falan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Onları falan bağırınca ben çok gülmüştüm arkadaşlar. Yani sizlere tavsiye ederim. Sahnelerini izleyin. Bilmiyorum hani 100, 131 bilmiyorum kaç bölümdü. Yani çok uzun, çok uzun sürmüştü yani. Ve evet, bu Kırmızı Oda'yı bitirir bitirmez de şeye başlamak istiyorum. Yani Çukurova'ya, Bir Zamanlar Çukurova dizisine başlamak istiyorum. Ve dizi yorumlarım da gelecek. Bunu zaten dünkü vlogumda zaten anlatmıştım. Yani en beğendiğim video serisi gelecek yani. Çok güzel olacak. Kitap da okuyacağım, yorumlayacağım. Yani öyle güzel olacak yani arkadaşlar. Of. Gerçekten çok sıcak ya. 2 tane de okumak için kitap alacağım yanıma. 2 tane. Türkçe. Geri dönüşte alır mıyım? Yani alırım belki. Hani sıkılırsam alırım anlamında. Sabahattin Ali'nin kitaplarını alırım. Ya da yarın bir Fahri evine gider, yarın bir Azize kitap evine gidip bakayım. Bizim orada yakınımızda bir iki sokak altımızda, iki mahalle arkamızda var. Oraya bakacağım arkadaşlar. Şimdi bilmem lazım. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi hafta sonu dün bitti. O yüzden hani bugün bir son klibi çekmek istedim. Şu an tramvaydayım. Kendime mayo falan bakmaya giderim. Ve biraz önce ben de dolaşmaya gideceğim. Çünkü canım sıkıldı evde. Çalışacak derslerimi de akşam yapacağım için her zaman. Ayın 23'üne kadar dosyalarımı yapmam, halletmem gerekiyor. Bitirmem gerektiği için. Şimdi böyle biraz rahatım. Hani yani bir gün yani yarın devam edeceğim. Yarın çoğunlukla evde olacağım. Arkadaşım buluşamazsa, buluşmak istemezse filan, zamanı yoksa çok iyi olur. Çünkü zamanı olursa o zaman ben de işlerimi halledemem. Yani inşallah akşamlara doğru görüşebiliriz onunla. İşte evet, dediğim gibi ve tekrar diyete başlamış bulunuyorum. Siyah ekmek yedim bugün sadece. 3 dilim salam, 6 dilim her biri ikişer. Ama siyah ekmekti arkadaşlar. Döner, Burger King, McDonald's asla yok. Dikkat etmem gerekecek. İşte devam etmem gerekiyor 2 hafta. Onunla boğuşuyorum. <laughs> Hava da biraz pis ya burada. Boğuk. Ama neyse. İşte dediğim gibi Uğraşmam gereken işler var. Yani tatile kadar yapmam gereken bir sürü şey var. Onları bitirmem lazım öncelikle. Ve evet öyle. Dediğim gibi evet, bu vlogun da sonuna geldik. Bugün bir Almanca vlog çekeceğim işte tüm günümle ne yapacağımı, ne yaptığımı yani filan filan. Ve işte evet yani bu video bu kadardı. Yani like atıp ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı da izlemeyi de unutmayın. Diğer videolarım çoğu zaman açıklama kısmında olacak. Onu da bu akşam hallederim. Eski videolarıma inip de bakıp hani neleri şey yapmışım diye onları not alacağım. Bugün yapmam gerekiyor. Yarına 3 gün içinde bunları yapacağım. 3 gün diyorum, 4 gün içinde bunları yapmam lazım. Cuma'ya kadar bitmek istiyorum YouTube'un diğer eksikleriyle filan. İşte dediğim gibi abone olun, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.